Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda milli yıldızımız Arda Güler'den bahsetmiştik. Bugün ise yine bir dünya yıldızı futbolcuyu tanıyacağız. Nijerya'nın yoksul ve zorluklarla dolu hayatından Avrupa'nın en üst seviye liglerine uzanan bir başarı hikayesi. Geçmişi yoksullukla, acılarla ve sokaklarda geçmiş olan, sokak futbolundan adını dünya yıldızları arasına yazdırmayı başaran futbolcu James Victor Osimhen. Victor Osimhen'in hayatı. yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz doksan sekizde Lagos'ta dünyaya gelen Victor Osimhen, altı kardeşten en küçüğüydü. Ailesi aslen Nijerya asıllıdır ve Esan etnik grubundandır. Victor Osimhen, küçük yaşta annesini kaybetmiş ve erken yaşlardan itibaren ağır bir yükün altına girmiştir. Afrika'da çeşitli işlerde çalıştı ve hayatı profesyonelliğe adım atana kadar zorlu ve çalkantılı geçti. Daha sonrasında çok sevdiği futbolu seçti ve kendini tamamen futbola adadı. Yetenekleri çocuk yaşta keşfedilen Osimhen, hızlı, güçlü, mücadeleci ve atletik yapısıyla binlerce çocuğun arasında ön plana çıktı. Geleceğin yıldız adayı olduğunu kanıtladı. Profesyonel kariyeri bir Ocak iki bin on yedi Almanya'nın Wolfsburg takımına üç buçuk milyon euro karşılığında transfer oldu. Bir buçuk yıl Bundesliga'da oynadıktan sonra Belçika ekibi Charleroi'ya kiralandı. bir Temmuz iki bin on dokuzda üç buçuk milyon euro bonservis bedeliyle Charleroi'ya transfer oldu. Ardından Fransa Lille yirmi iki nokta dört milyon euro karşılığında transfer oldu ve ilk sezonunda on sekiz gol attı. bir Eylül iki bin yirmi, Lille tarihinin kulüp rekoru olan yetmiş yedi buçuk milyon euro bonservis bedeliyle Napoli'ye transfer oldu. Napoli'de patlayıcı hızı, atletik ve mücadeleci yapısıyla dikkat çekti. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda Serie A'nın en iyi genç oyuncusu ödülünü kazandı. Sonraki sezon ise yirmi altı golle Serie A gol kralı oldu. Afrikalı bir futbolcu olarak rekor kırdı. otuz üç yıl aradan sonra Napoli'nin lig şampiyonluğunda en büyük pay sahiplerinden biri oldu. Ayrıca Serie A'da en iyi forvet ödülünü kazandı. İtalya Ligi'nde en fazla gol atan Afrikalı futbolcu konumuna geldi. Galatasaray dönemi iki bin yirmi iki bin yirmi beş sezonunda Türkiye Süper Lig ekibi Galatasaray'a kiralandı. Türkiye'deki ilk sezonunda kalitesini bir kez daha gösterdi. Gol kralı oldu ve şampiyonluğun en büyük mimarı oldu. Ayrıca Türkiye Kupası şampiyonluğunu da yaşadı. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunda uzun süren transfer görüşmeleri sonucunda Türk futbol tarihinin en yüksek bonservis bedeli olan yetmiş beş milyon euro karşılığında Napoli'den Galatasaray'a transfer oldu.
iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonuna bomba gibi bir giriş yaptı. Lig ve Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın gol yollarındaki en etkili ismi olmaya devam ediyor. Galatasaray'da saha içi ve saha dışındaki sempatik, özverili ve mütevazi tavırlarıyla herkesin takdirini kazandı. Osimhen kendisi gibi Afrika kökenli eski Galatasaraylı ve Fildişi sahillerinin başarılı santraforu Didier Drogba'yı idolü olarak görüyor. Başarılarını ve liderlik ruhunu örnek alıyor. Kariyerine Galatasaray'da devam eden Victor Osimhen, kulübün Lig ve Şampiyonlar Ligi'ndeki en büyük kozu konumunda her fırsatta Türkiye'de mutlu olduğunu, burada bir aile ortamı olduğunu vurguluyor. Uzun yıllar Galatasaray'a hizmet ederek kupalar kazandırmak istiyor. Bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olun ve videoyu beğenin. Fikir ve yorumlarınızı aşağıya yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.